Efendim.
Alo.
Alo. Buyurun efendim.
Aa, müsait misin?
Buyurun efendim. Çıktım odadayım tek başıma. Buyurun efendim.
Ya şimdi tabii bir şey döneme girdik, hassas döneme. Şimdi seninkisinin tabii kayınpederinden herhalde kaynaklanacak. Yani bu şeylerinizde, ön sayfalarınızda, şurada burada bu malum zatla ilgili yani yayın politikaları, televizyonlardaki yayın politikaları yani bayağı şey gidiyor, yani iyi gidiyor.
Efendim birçok
Bilmiyorum, bunu tabii hiç aranızda konuştunuz mu ayrı mesele de.
bu konuyu konuştuk. Bana şunu söyledi. O bir de küfrederek, affedersiniz, hiç bizimle ilgisi yoktur Fatih dedi. Biz dedi bu adamın ne olduğunu biliyoruz dedi.
Ya tamam da
Ve biz burada Gürsel Tekin'i çıkartıyoruz önüne kasten.
tamam. Ya bırak Allah'ını seversen.
Sürekli olarak Gürsel'i alıyorum önüne.
Ya ne yönünü alıyorsun canım işte orada yayın şeylerinde sürekli onunla ilgili yayınlar televizyonda var yani.
Efendim yani bilgi eksik vermiş olabilirler. Aksine hep mesela
Yo, ben kendim bakıyorum, her gün gazetelere bakıyorum. Her gün bakıyorum gazetelere. Televizyon hakeza dinliyorum. Yani bunları takip ediyorum.
tamam efendim ama müsaade ederseniz ben bir şey söyleyeyim.
Yani ve herkesin de söylediği şey herhalde büyük ihtimalle diyorlar. Yani kayınpederi şu anda, kayınpederi onun sponsoru durumunda olduğu için, onunla beraber hareket ettiği için
Hiç kesinlikle yok. Yok yani bana dedi ki Fatih dedi, Hüsamettin'in dedi bizim gazetemizin stratejisiyle hiçbir ilgisi yoktur. Gayet rahat olabilirsin. Bizzat kendisi söyledi. Hiçbir problem yoktur dedi. Ben daha da hassas olunmasına gayret edeceğim ama bilginiz olsun diye söylüyorum.
o zaman gereğini ya sen ne?